Arkadaşlara bir imkan açalım. Ondan sonra e, şu anki sohbet formatından uzaklaşmayız inşallah. Çünkü odaya katılan arkadaşlar ona izin vermezler. Zaten öyle. Yani ben de bu sohbet tarzından e, Risale'ye açık olarak muhatap olmak, e, yani bir e, kalıp içerisine sokmadan, mutlaka kalıp içerisine sokmadan e, Risale'deki yaklaşım tarzını günlük hayatıma uygulayacak ve benim için pratik değeri olacak şekle getirmek suretiyle Risale ile baş başa olursam, Risale'yi okursam e, o zaman çok faydalanacağımızı gördük, anlıyoruz. Burada derslerimize devam eden, sohbetlerimize devam eden arkadaşlarımız bu sohbet formatından e, uzaklaşmayız inşallah. E, çünkü diğer arkadaşlar zaten ona razı olmazlar demesinden de bunu anlıyorum. Mahkum yetmiş iki biraz devam ederseniz derslerimizi anlayabilirsiniz diyor. E, doğru, yetmiş ikiden ricamız da bu. Sabırlı olacağız İnşallah. Peki. Pazar gün Yasemin, e, çok özür dilerim. Yasemin Hanım'dan bir cevap gelmedi. Bak Yasemin Muş'u söyleyecektim. Yasemin Hanım'dan da bir ders isteriz. Ebu Yusuf'tan da bir ders isteriz. Naciye Akgün'den de bir ders isteriz. Eh, ne inşallah. Peki şöyle açılalım, bak, bekleyelim. Şimdiki e, görebildiğim kadarıyla pazar gün inşallah e, İnşirah Nur'dan, önümüzdeki haftanın çarşamba günü Makgün'den. Alıyor musunuz Makgün üzerinize? Önümüzdeki hafta çarşamba Makgün'den. Önce öyle tamam diyorsunuz inşallah. Ee, önümüzdeki e, Mesnevi'yi isterseniz Mesnevi'yi Makgün'e verelim. Ee, çarşambayı e, olur diyenlerden kim var idi? Sayfayı açayım. Ee, olmadı. Hala, hala yetmiyor. Önümüzdeki hafta kimler e, olur dedi? Erkan olur dedi. E, a, bir dakika. Levent Bilgi olur dedi. Önümüzdeki hafta peki niye biz bu işi ne ve neden biz bu işi muhakemet dersi de yapıyoruz? Şimdilik değil.
Şimdilik değil. Şimdilik e, muhakemat dersi e, yapmak için hazır değiliz. Mesnevi Nuriye'den yapıyoruz ona yaklaşık. Katılmanız lazım yetmiş iki. Katılmak, sabrederseniz Allah hepimize inşallah e, hidayet verir. Hepimize, hepimize. Yani bir şeyler öğrenirsiniz. Hidayet vermek, dalaletten kurtulmak anlamında değil, değil mi? E, efendim ben not alıyorum. Siz de not alın. Ben şimdi heyecanlandığım için bu cumartesi, yani önümüzdeki cumartesi günü mahkum. Mesnevi Nuriye'den kaldığımız yerden ders yapacak mısınız? Ondan bir söz alalım. Aa, mahkum İnşirah Nur on yedi Ekim Cumartesi. Yok, hayır, on yedi Ekim Cumartesi değil. Ee, on yedi Ekim Cumartesi değil. Bakayım bir. Aa, dokuz Cumartesi. dokuz e, Oktober. Ekim. dokuz Ekim, bak pardon, on Ekim Cumartesi. on Ekim Cumartesi mahkum. on Ekim Cumartesi mahkum. Sizi e, Mesnevi Nuriye'ye e, vukufiyetinizi bildiğimiz için <laughs> elhamdülillah. Peki ondan sonra pazar on bir pazar inşallah e, İnşirah Nur. Ben not alıyorum. İnşirah Nur on bir pazar. Takip eden on bir pazar. O takip eden çarşamba on dört on dört çarşamba Çarşamba Levent Bilgi katılabilir misin? Çarşamba müsait misin? Mahkum Mesnevi'de nerede kalmıştık diyorsun. Kitabı getirmem lazım. Remizlerin on üçüncüsünde mi kalmıştık? Onu ben size getirivereyim. Hemen o işi bağlayalım. Bu arada Levent, e, Levent düşünüyorsun. Kitabı olan Levent Bilgi sanırım. Doğru. Kitabı olan Levent Bilgi'den bekliyoruz. E, Levent Bilgi önümüzdeki çarşambaya hazır mısın? Evet. Şimdi nerede kalmışız? Ee, on beşinci sıradaki remiz, e, Katre'nin Zeyli'nin on beşinci sıradaki remizin e, ve iki, üçüncü paragrafı murakabeyi konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Remiz, e, e, mahkum. E, murakabe, murakabeyi konuşmuştuk. Murakabeden sonra vesayete lüzum gösteren ehli nazar ise de kalmıştık. Got it. Okay.
O da inşallah tamam. Levent buralarda mısın? Çarşambaya müsait misin? Ben bir günü sadece sizin yapmanızı söylesem olabilir ama çarşamba mesela olabilir de şimdi şu aşamada hepimizin birer ders yaparak e, katılımını e, sağlayalım. Bu bir alışkanlık hale gelsin. Sonra müsait olmadığınız zaman e, ben yaparım. Araya birisini sokamıyorsak, e, şartlarımız müsait değilse ben yine yapmaya devam ederim inşallah. Ama siz önümüzdeki çarşamba günü en azından bu önümüz e, çarşamba, gelecek çarşamba on dördünde e, kaldığımız yerden ya da bir başka yerden e, ama kaldığımız yerden olursa güzel olur. E, sohbeti organize etmeyi inşallah üstlenmeye hazır mısın? Şartın müsait mi? Şu an mikrofonum yok, beni sonraya bırakın Levent. Evet. Bir, olabilir, devam edebiliriz de. Şu anda mikrofon yok. Bir mikrofon al, Allah sana bir imkan versin, bir mikrofon al ama oldu mu? Başka kimdi evet demişti? Erkan evet demişti. Başka kimler vardı hatırlıyor musunuz? Evet olabilir diyenler. Ee, onu sildim mi ben? Serhent diyor ki evet Serhent yani Erkan hocam demişti ki e, ben yapabilirim. Peki çarşamba değil o zaman sizi pazara alalım. Yani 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 on sekiz on dört çarşamba on sekiz pazar on sekiz pazar. Serhent Erkan yazıyorum. Oldu mu? Ekim evet. Erkan Hoca. Anlaştık mı? İnşallah. E başka kim vardı arkadaşlarımızdan talip olan? Yasemin Muş sessiz kaldı. <laughs> İnşallah. Oldu. Konu ne hocam diyor. Ha siz e, on sekiz Ekim pazar olunca okuduğumuz yerin devamı isterseniz isterseniz başka bir yer. Yani okuduğumuz yerden devam ederseniz ne ala. Devam etmezseniz şu anda on dördüncü sözün hatimesini okuyoruz ve e, La İnşirah Nur pazar gün kardeşimiz pazar gün devam edecek. Kaldığımız yerden siz devam edeceksiniz.
Ama ben şurada kendimi daha rahat hissediyorum derseniz olur efendim. Hay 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 hay. Tamam, çok güzel. Siz söylersiniz, biz ona göre kitabımızı getiririz, dinleriz seni. O zaman pazar gün on sekiz Ekim pazar gün Serhent'ten. Peki başka kim var? Doktor Doktor Bulut. Beraber, evet, evet. Evet. Fakat mikrofonunuz var değil mi? İnşallah Serhent. O, o zamana kadar bir mikrofon alırsınız inşallah. Yoksa bile. E, elhamdülillah var. E, Levent Bilgi de inşallah bir mikrofon edinecek. İnşallah. Peki Doktor Bulut, bir dersi siz kontrol, e, siz yönetmeyi düşünür müsünüz? Yasemin Muş, Ebu Yusuf, Naciye Akgün, bekleriz bir ders. Ne diyor? E, cevap gelmedi mi? Yoksa ya, zamanla mı? Doktor Bulut, önümüzdeki birkaç hafta içinde birkaç günlüğüne şehir dışına çıkmam gerekiyor. Bu birkaç defa tekrarlanacak gibi. O yüzden kesin bir tarih veriyorum. Tarih belli olmadığı için olur. Ebu Yusuf, Yasemin Muş nerele, nerelerde? Doktor Bulut ileride inşallah e, meşgul olduğunuzu biliyoruz. Kolay iş değil yaptığınız işler. Çok meşgul eder insanlar. E, yani üniversitede hoca deyince o haftada üç dört saat beş saat ders veriyor. Diğer bütün gün onu zannederler. Halbuki en çok meşgul olan insanlar, onlar onu biliyorum inşallah. Ama bir, bir boş olduğu zaman bekliyoruz. Risale dışında bir kaynakla da da konuşsak olur mu diyorsunuz. Eğer usul bakımından imani perspektifi tutturuyorsa Serhent diyor ki bu konuyu Risale'den de ara, art, aratacağım diyor. Şimdi Risale'den Hazreti Musa ile yirminci sözde e, Hazreti Musa'nın nesini, ne, ne demiştiniz siz? Kıssası, sihirbazlarla olan kıssasını yirminci sözde <laughs> yani insanların çok çok alimlerin, ben dinledim, çok değerli alimlerin çok e, takdir ettiği yirminci sözde e, ince farklılıklar var, onları yani ince espriler var, onları gündeme getirip bizim için ne demeye gelir? Hani Hazreti İsa'nın e, Hazreti Musa e, dedi e, ayeti kerimede ben biraz da ihsan eli açık. O ne demek? Anlamıyorum. Birisi mi var böyle? Tefsirinden faydalanmak istiyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Yani Faydalanırsınız ama Risale'deki espri, ben bu zatı tanımadığım için kim bu İhsan Eli Açık? Ee, Risale'deki mesela Hazreti Musa'nın evet Hazreti Musa'nın asasın, asasını taşa vurdu, on iki suyu çıkarttı. Said Nursi ne diyor? E, senin asan senin aklındır, tabiata, maddeye, kainata vurup oradan hakikat yani alemi gaybın bilgilerini çıkartacaksın. Yani Rabbini sana tanıtan, iman hakikatlerini sana tanıtan, evet. E, böyle yorum yapıyor tabi insan eli açık, e, hay hay hep beraber dinleyelim. Benim e, benim endişem bize tarihi bilgi getirmeyecek. Evet, bize tarihi bilgi getirmeyecek. Diğerlerinden alıp mütalaa ederiz mutlaka da. Yani onların bilgisiyle ben ne yapayım tarihi bilgi? A B S'yi dün bir e, arkadaşımızın, yabancı bir arkadaşın evinde Abese suresinin tefsirini okuduk. Onun mütalasını yaptık. <laughs> Abese suresinde hemen elinize aldığımız kitap e, hemen diyor ki Hazreti Peygamber diyor Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yüzünü ekşitti ama Ümmü Kultum, dur bakayım kardeşim, Kur'an yalnız Ümmü, Ümmü nedir o? Ee, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir kişiye karşı yüzünü eksiltmekle ilgili olarak konuşmaz ki. O bir bahanedir. Sen sana gelen bir talibe yüzünü çevirme sana. Ya da bu bu okuma tarzı e, bu okuma tarzı yani Risale-i Nur'da var. Başka kişiler de oradan aldıysa aldı, almazsa ben görmedim. Yani bilemiyorum. Başka yerde varsa buyurun gelin. Ama bize tarihi anlatma. Mesela Kur'an-ı Kerim'de hani bizim sana unutturduğumuz, biz sana söylüyoruz ama e, e, unutturduklarımız e, far, e, e, unutturduklarımız exception, istisnadır derken e, ille de bunu Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor. Bunu bize yutturuyorlar. E, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bazı ayetleri unuttu da onun için onlara istisna diyor. Ya kardeşim sana konuşuyor. Sen hayatında hiçbir şey unutmaz mısın? Neden Kur'an'ın unutulduğuna götürüyorsun onu? Neden o ayet-i kerimede biz sana Kur'an'ın bazı ayetlerini unutturduk ey Muhammed demiyor ki? İnsana konuşuyor, sana konuşuyor, bana konuşuyor. Tarihi kontekstin içerisine, tarihi bağlamın içerisine koyduğumuzda ayet-i kerimeler bütün canlılıklarını öldürüyorlar. Onun için bize gerçekten tarihten hikaye anlatan, sen öyle yapacağını zannetmiyorum Serhent, Serhent'ten de, bu kaynaklardan ne faydalanacaksın ki? Zaten bugüne kadar hep kafamızın donması o kaynaklar yüzünden bu tür hikaye anlatan, İsrailiyat anlatan kitaplar yüzünden olmadı mı? Burada arkadaşım bir tanesi söylemişti. Ee, Onu hatır bulabilirsem e, neyse bulamadım. Bir arkadaş e, hani ben onu bilmiyorum, ben onunla uğraşamam. Yani öyle çok uğraştım uğraştım hayatım geçti. Bana Serhent okuyacak, bana söyleyecek. Ben onu bilirim. İnşallah eğer kusura bakmazsanız birisi ısrar ediyor aramaya, ben